Ha Selahattin abi. Heh, bir haber alırsan ara beni, tamam mı? Yok abi yok. Yer yarıldı içine girdiler sanki. Nereye baktırdıysan bulamadılar.
Hala nasıl bulamazlar ya, nasıl?
Ya bacanak, ya çocuklara bir şey olduysa? Yemin ediyorum ben yaşayamam ha. Hadi ben yaşayayım diyeyim. Nilüfer yaşatmaz beni, öldürür.
Kurtuluş, kendine gel. Biz o çocukları bulacağız. Duydun mu? Bırakma kendini.
Tamam bacanak, haklısın.
Seher'cim, canım. Kızçelerimizden bir saniye gözünü ayırmıyorsun bak. Lütfen. Ailemize yönelik bir hareket olabilir bu. Neticede köklü bir aileyiz. Tamam canım, öpüyorum.
Oğlum ben konuştum güvenlikle. Her yere adam yiyecekler, kuş uçurtmayacaklar, tamam. Yine de baksana, şu ellerime baksana.
Onurcuğum. Kurtuluş, çocuklar var mı bir haber, bir ne bileyim bir ipucu falan?
Yok anne. Arıyoruz, araştırıyoruz. Ama bir sonuç yok.
Hayır, nasıl bulamazlar yani bu çocuklar yer yarıldı da içine mi girdi?
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Ama zaman geçtikçe maalesef kaçırılmış olma ihtimalleri artıyor.
Ay Allah korusun.
Kim? Kim kaçırmış o? Kim? Neden olmasın?
Bana ne bakıyorsun canım? Ay, üstüme iyilik sağlık, daha neler? Ay, ne alakası var bunun benimle?
Çok alakası var Betül. Oğluşum şirketin başına geçtiğinden beri o mükemmel evliliğine sürekli kumpas kurduğunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Ben bütün bu suçlamaları reddediyorum.
Allah Allah! Nasıl reddediyorsunuz ya? Ayrıca siz daha önceden böyle hani ağzınızı yüzünüzü acayip böyle bir makyajla yapıp Emir'in dadısı olmadın mıydınız? He? Ne bilelim Emir'i kaçırmaya çalışmadığınızı?
Yok, artık o kadar da değildir diye düşünüyorum.
Tabii ki de o kadar da değildir. Kurtuluş Bey lütfen yengeciğim abartıyorsunuz. Benim annemle değişik kumpaslarda çalışma şansım oldu. Çocuk kaçırmak kendisinin stili değil. Bu kadına bu ithamda bulunmak katı yüreklilik gerçekten.
Allah Allah! Ne bilelim senin de işin içinde olmadığını Erol. Geldim böyle buraya sinsi sinsi. Ondan sonra yalandan böyle hı hı ağlamalar mağlamalar. Ayrıca bir şey diyeceğim. Herkes bilir yani. İki tane böyle polisiye film seyreden suçlunun suç mahalline geri döndüğünü bilir yani.
Kurtuluş çok çok daha iyi konuştun. Çok iyi konuştun.
Kurtuluş Bey siz mi izliyorsunuz bir tek polisiye? Suçlular izlemiyor mu polisiye? Suçlular suç mahalline gelmeyeceklerini bilmiyorlar mı polisiye izledikten sonra? Lütfen konuşmayalım polisiye, dost kalalım ölesiye.
Fikret bir şeyler yap. Polis çağır tutuklasınlar lütfen.
Anne. Anne. Kendine gel. Kurtuluş, sen de.
Şu an çok gerginiz. Tamam. O yüzden de sağlıklı düşünemiyoruz. Ne olursa olsun. Yengemin de Erol'un da böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum ben anne. Tamam.
Adam.
Umarım.
Eltim beni şu anda çok üzüyorsun gerçekten. Onurcuğum ben o çocukları kendi torunlarımdan ayırmıyorum.
Ay tamam, tamam. Gerginlikten öyle şey olmuş olabilir. Ama yapmazsın herhalde değil mi? Bu kadarını da artık yapmazsın yani herhalde.
Ay pes.
Lale arıyor. Lale arıyor, Lale arıyor. Bir şekilde söylemem lazım. Daha ne kadar bekleyeceğim anne? Onun bilmeye hakkı var yani şu an.
Bacanak ne yapıyorsun yani?
Ay ay ay.
Hani telefonda mı söyleyeceksin?
Acaba söylemesen de sütü kesilmese mi kızcağızın? Sonra mı söylesen acaba?
Anneciğim haklısın zaten, o yüzden ben bekletiyorum ama daha ne kadar saklayacağım?
O da doğru.
Kurtuluş sen de haklısın. Gidelim biz, yanlarına gidelim. Yüz yüze anlatalım durumu, tamam mı? Öyle telefonda olmaz. Yani yüreğine inmesin şimdi. Annem bir şey olursa amca, baba tamam. Bir şey olursa haberleşiyoruz.
Tamam.
Samet yürü.
Hadi gidelim bacanak biz.
Allah'ım sen bize yardım et ya.
Ay Allah.
Ay vallahi bu da mı gelecekti başımıza şimdi? İyi günler.
İyi günler. Yok ya. Yok yok. Allah sanki bir şey oldu gibi ya. Baksana Onur ne geldi ne de telefonlarıma cevap veriyor. Ya içimde bir huzursuzluk var benim.
Yok ablacığım ne olabilir ki ya?
Aa eniştemler geliyor.
Ha bak geliyorlar işte.
Yanlarında çocuklar yok. Onur Emir nerede?
Kurtuluş. Çocuklar nerede?
Nünüm biz evde oturuyorduk. Öyle çalışıyorduk yani.
Onur Gülşah nerede? Emir nerede? Söylesene.
Onlar yok.
Nasıl yoklar?
Nasıl yoklar?
Kayboldular.
Oğlum. Onur nasıl kaybedersin Emir'i? Emir nerede?
Ay ablacığım dur. Ablacığım. Ablacığım.
Aşkım gel.
Dur.
Gel aşkım.
Dur ablacığım dur. Kurtuluş nasıl yok?
Tamam yavrum bulacağız, bulacağız.
Bulacağım.
Ablacığım dur sakin ol.
Emir uyudun mu sen? Uyumuş. Şöyle uyusun.
Merhaba küçük. Kardeşin mi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz kardeşinle?
Evde canımız sıkıldı. Dışarıda geziyoruz.
Anne babanız yok mu?
Onlar işte kardeşime de ben bakıyorum.
Çok güzel. Aferin sana. Demek anne babanız yok.
Yani Gülşah uysal, uysal bir kızdır yani öyle gizli kapaklı falan işler çevirmez. Böyle anne kız ilişkimizde falan gayet iyi. Hayır, benden habersiz de hiçbir iş yapmazdı yani nasıl bunu yaptı, aldı Emir'i nereye götürdü bilmiyorum.
Biz size resimlerini verelim olur mu?
Resimlerini aldık eşlerinizden. Şu an üstlerindeki kıyafetleri de biliyoruz.
Yanınızda çocuğa ait bir şey var mı? Giysi olur, oyuncak olur. Araştırmanın ilerleyen aşamaları için lazım olacak.
Ben evden çıkarken bunu almıştım Emir'imle.
Bende de bir tane kalem kutusu gibi bir şey var ama.
Ben getiririm hemen.
Hadi.
Tamam, bekliyoruz.
Aşkım. Aşkım. Sakin ol lütfen. Sana söz veriyorum oğlumuzu bulacağım. Tamam.
Allah Allah. Numarası da yok. Alo buyurun.
Songül Hanım merhaba. Ben telefon numaranızı torununuz Gülşah'tan aldım.
Siz bana bir anlatır mısınız? Kimsiniz? Gülşah'ı nereden tanıyorsunuz?
Gülşah'la Emir'in canı sıkılmış, bir gezintiye çıkmışlar. Dönüş yolunu da kaybetmişler. Bizim mahallede gördüm. Anne babaları çalışıyorlarmış. Gülşah o yüzden sizin numaranızı verdi aramam için. Ben de merak etmeyin diye sizi aradım.
Öyle mi? Tamam hemen geliyorum. Adresinizi verir misiniz? Neredesiniz şu an? Tamam hemen geliyorum ben. Ne olur ayrılmayın çocukların başından.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.